Merhaba arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün sizlere hayat yolculuğumuzdaki köpek balıklarından bahsedeceğim. Nereden çıktı bu diyeceksiniz. Aslında hepinizin bildiği bir konu. Bazılarınız yemiş olabilir. Benim gibi bazılarınız komşudan gelenler tatmış ama yeter bu kadar <laughs> demiş olabilir. Sushi dediğimiz bir Japon yemeği var biliyorsunuz. Son zamanlarda bizim ülkemizde de bayağı bir meşhur olmaya başladı. İşte büyük oteller, restoranlar sushi yapıyorlar artık. Her neyse onun değerlendirmesine girmeyeceğim. Ama bu Japon yemeği sushi'nin ortaya çıkma hikayesi bizim hayat yolculuğunda yaptığımız, yaşadığımız zorlukların, mücadelenin bize ne kazandırdığıyla ilgili. Sushi'yi aslında 2. yüzyılda Çinliler keşfetmiş. Fakat zamanla Japonlar tarafından Japon mutfağının bir yemeği şeklinde meşhur edilmiş. Çinliler balığı uzun süre depolamak için pirincin fermente özelliğini kullanıyorlarmış. Ama bu özelliği kullandıklarında balığı tüketecekleri zaman o pirinçleri atmaları gerekiyor. Yani o pirinçleri ayıklayarak, tüketmeyerek sadece o muhafaza ettikleri balıkları tüketiyorlarmış. Japonlar bu fikri geliştirerek pirinci balıkla birlikte yemeye başlıyorlar. 17. yüzyılda bir aşçı sushi'yi hazırlar hazırlamaz tüketilebilecek bir hale getiriyor. Fermentasyon işlemini sirkeyle yapıyor. İsmi Matsumoto galiba. Ve sushi'nin bugünkü haline gelmesini sağlıyor. Ancak bu kez de şöyle bir sorunla karşılaşıyorlar. Sushi'ye talep artınca, çok balığa ihtiyaç olunca bu sefer balıkçılar daha fazla balık tutabilmek için mümkün olduğunca açık denizlere gidiyorlar, uzaklara gidiyorlar. Yani kıyıdan uzaklaşıyorlar, avlanıyorlar. Böylece denizden balığın çıkmasıyla tabağa konulması arasındaki süreç uzuyor. Bu da sushi'nin lezzetini ve şöhretini azaltmış oluyor. Peki çözüm? Balıkçılar buna aradıkları çözümü şu şekilde buluyorlar.
Teknelerine yakaladıkları balıkları uzun süre canlı tutabilmek için su tankları koyuyorlar ve avlandıkları balıkları o şekilde kıyıya getirmeye ve aşçılara teslim etmeye çalışıyorlar. Ancak su tanklarıyla gelen bu balıklardan yapılan suşiler beklenen rağbeti görmüyor. Çünkü avlanan balıklar gemiye çıkarıldıklarında tabir yerindeyse tabii bu bir benzetme olabilir. Belki de hani çok gerçekçi kabul edilmeyebilir. Ama ders veren bir anlatımı olduğu için sizinle paylaşıyorum. Avlanan balıklar gemiye çıkarıldıklarında geride hemen hemen hayatının her şeyini terk etmiş oluyorlar. Yani sadece evlerini, okyanuslarını terk etmiyorlar. Aynı zamanda yaşama motivasyonlarını da, yani hayatta mücadele etmeleri gereken o motivasyonu da kaybetmiş oluyorlar. Bir Japon balıkçı dahiyane bir fikirle su tankının, o gemide balıkları taze getirmek için kullanılan su tankının içerisine küçük bir köpek balığı salıyor. Ufak bir köpek balığı. Köpek balığı konmadan önce tankta amaçsız bir şekilde, hani tabir yerindeyse tembel tembel dolaşan balıklar o köpek balığını gördüklerinde canlarını korumak, tehlikeden uzak durmak için mücadeleye ve daha aksiyonlu bir hareketliliğe başlıyorlar. Bu yeni durum balıkların hayatta kalma güdülerini de harekete geçiriyor. Su tankında geçen yolculuk sırasında balıkların birçoğu verdikleri mücadeleyle hayatta kalmayı başarırken tazeliklerini de koruyarak sushi ustalarının ellerine teslim oluyorlar. Ne derece doğru bilemiyorum ama karşılaştığımız bilgiler bunlar. İlginç geldi. Demek ki hayatımızda, hayat yolculuğumuzda bu küçük de olsa köpek balıkları, daha doğrusu küçük olsun değil mi? Büyük olursa zaten başarısız oluruz. Ama bu küçük altından kalkabileceğimiz, hani Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, biz kimseye gücün yetmediğini yüklemeyiz. Eğer Cenab-ı Hak bize bir sıkıntıyı, bir stresi, bir hastalığı yüklediyse demek ki kaldırabiliyoruz. Bu sıkıntılar hayat yolculuğumuzun küçük köpek balıklarıdır diye düşünelim ve o köpek balıkları bizi hayat mücadelesinde belki de diri tutuyor, diri tutacak.
Umarım fazla büyük köpek balıklarıyla karşılaşmayız ve bu mücadeleyi kazanırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.